Evet arkadaşlar, bugün kısa bir video paylaşacağım hemen. Şöyle <clears throat> YouTube'da biliyorsunuz ben iki tane anket yaptım ama birisi ilk anketim olduğu için yanlış şeye basmışım. Soru cevap olmuş ve siz onun oylamalarını maalesef göremediniz. Şimdi o oylamayı falan size göstereceğim arkadaşlar, yani hangi şeyin kazandığını sizinle beraber ona bakacağız. Arkadaşlar burada da videolarım var. Hepsini izleyebilirsiniz. <clears throat> Neyse biz direkt gönderilere gidelim. Evet. Logomuz da değişti arkadaşlar. Anadolu Kartalı artık bizi de temsil ediyor diye. İşte kaleciler bu anketi işaretlesin abi. Evet ve Arsenal antrenman forması %71 ile bu soru cevabın kazananı olmuş. <clears throat> Bunu artık o zaman siliyoruz. Artık sildik ve evet, bunu da zaten şeyde paylaşmıştım gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda, belki uzun videolarda, belki kısa videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.